Well Club'dan merhabalar. Bu hafta mükemmel karın kasları için Swiss Ball'la yapabileceğimiz 6 egzersizle karşınızdayım. Hazırsanız başlıyorum. Birinci hareketimiz. Sırt üstü yattık. Bacakları 90 derece havaya kaldırdım. Swiss Ball'u ellerimle dizlerimin arasına sıkıştırdım. Nefesle beraber çapraz kol ve bacaklarımızı uzatıyoruz. İkinci hareketimiz sırt üstü yattık. Swiss Ball'u iki ayağımızın arasına sıkıştırdık. Eller kalçanın yanında. Bacaklar dümdüz. İndirip kaldırıyoruz. Üçüncü hareketimiz sırt üstü yattık, bacaklar 90 derece havada. Kolları ve bacakları uzattım. Tekrar merkez noktasında Swiss Ball ayağıma aktardım. Daha sonra tekrar elime. Dördüncü hareketimiz Swiss Ball'u arkamıza aldık. Kalçamızı yerleştirdik. Ayak tabanları yerde, eller kulakların yanında veya göğsümüzde. Beşinci hareketimiz Swiss Ball'u ayaklarımızın altına aldık. Eller omuz hizasında, bacaklarımı uzattım. Dizleri karna doğru çekiyorum. Altıncı hareketimiz. Swiss Ball'un üzerine dirseklerimizi yerleştirdik. Parmak ucuna çıkıyoruz. Karın sıkı. Bu şekilde bekliyoruz. Siz de harika karın kaslarına sahip olmak istiyorsanız bu egzersizleri 3 set 15 tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. Spor dolu sağlıklı günler dilerim.
I'm a sick fuck, I like a quick fuck. I like my dick sucked. I buy you a sick truck. I buy you some new tits. I get you that.